Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Süleyman. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte o yirmi iki bin sözünü yerine getirebilmek için e, her kozu oynamam gerekiyor. Her kartımı kullanmam gerekiyor. Bu yüzden uzun zamandır oynamadığım olan El Primo ile birlikte bugün bayağı bir kupa kasacağız. Bir de farklılık olarak savaş topunda oynayacağız. Efsane maçlar çıkacağına eminim. Çok güzel işle, e, uyum sağlıyor yani bu haritaya. Şu anda kupası gördüğünüz gibi beş yüz otuz üç. Ben bunu altı yüze doğru getirmeye çalışacağım. beş yüz elli altı yüze kadar bu videoda getireceğim. Muazzam bir video sizleri bekliyor. Hemen like'ınızı atmayı unutmayın diyorum ve oyunuma geçiyorum. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Şöyle ilk girişimi yapıyorum abi. Yanımıza gelen oyuncular tabii ki çok önemli. Bu arada bir tanesi yıldız güçlüymüş. Bu da güzel. Aa, ben yanlış yıldız gücünü kullandım. Ah ulan, ateşli, e, alev topunu kullanmam gerekiyordu ama ben hızlanmayı kullandım. Bu da burada iş yapıyor aslına bakarsanız ama beni bu arada muazzam yere attın. Adamların ikisini birden kestim ama gidiyor abi. O topu bana atarsanız çok güzel olacak. At işte. Ah ulan, ah ulan. Gençler hadi gözünüzü seveyim. Ee, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım. <laughs> Kararsız kalmak çok kötü bir şey. Aha, oto spam yaptım. Eyvah. Tamam abi, onu da kestim. At topu bana, at topu bana. Araya doğru hemen şöyle köşeye. Çok güzel bir goldü abi. Orada bir oto spam, e, faciası yaşadık. Ama yine de hallettik. Bu arada bizim base bayağı bir sağlam duruyor hala. Bu da bizim için güzel bir şey. Aa, hepsini nasıl yedim lan ben onun? Abi uzun zamandır El Primo ile oynamıyorum. Elimin ayarı biraz kaçmış. Ama hemen toparlayacağım kendimi, göreceksiniz yani. Alalım seni şuradan. Sakin ol. Gençler gidiyorum gol atmaya. Sakin olun. Önümü açın biraz, yeter bana. Şöyle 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 aradan aradan. Bu kez o Colt yemeyeceğim o mermilerin, haberin olsun. Heh, çok güzel. Bana da atmadı. Ha, şöyle bir aradan. Yemez misin? Aa, bu neydi kız? <laughs> Çok iyiydi. Evet, giriş maçımız on numara oldu. Ben arada böyle kesit kesit göstereceğim size maçları. Tabii ki altı yüze gelmek için tutup böyle seksen kupanın hepsini size gösteremem. Ee, çok güzel bir video sizleri bekliyor. Hemen sıradaki maçta görüşmek üzere diyorum. Şöyle girişimizi yapıyoruz. Yanımızda Shelly ve Colt ikilisi var. Bakalım neler yapabileceğiz. İki tane tank sayılırız. Ee, bu harita için güzel bir seçim bence. Bir sıkıntı yok yani. Bakacağız, göreceğiz abi. Gelin bakayım buraya gençler. Gelin bakayım buraya. Tamam, bir ulti açtık. Tutun onu, tutun onu. Ulan ne güzel söylüyorum değil mi? Gelin buraya, tutun onu, yapın şunu. <laughs> Bu dediklerimin hepsi olsa zaten çatır çutur kazanmamız gerekiyor.
Hadi be. Oo, çok iyiydi, çok iyiydi, çok iyiydi. Şimdik best hareketi seyredin abi. Geliyorum. Hop. Güm, dağılın. Allah ya. O kadar havalı bir hareketin üstüne. Olur muydu böyle bir hareket ya? Terbiyesizliktir bu. Neyse, siz benim taktiğimi anladınız az çok. Şu anda o taktik üzerine iyice çalışıyorum. Atıyorum abi, üstüne de bir güzel ben atlıyorum. Hem adamlara hasar vuruyorum, üstüne bir de gidip golümü atıyorum yani. Halledeceğiz yani. İyi kupalar kasacağımı düşünüyorum. At ultini de. Aa, rahatlayak artık, yeter yani. Bak ben seni keseceğim. Ah ulan. Ultisini açmasa çok güzel olacaktı. Bu arada hala sıfır sıfır. Ortalık yıkıldı abi. Ortalık yıkıldı. Bir tek bizim base birazcık sağlam duruyor da. Biz de birazdan yıkılır yani buralar. Çok hasarlı bir maç geçiyor. Seni alalım abi. Güzel. Dur dur dur. Sakin ol. Sakin ol. Gençler tutar mısınız? Gel bakayım buraya. Ultini de bozarım senin. Abi işte El Primo'yu bu yüzden almak istedim ya burada. At topu, at topu, at topu. Topu at, topu, topu. At abi, at abi. Tamam, atmıyor musun? Tamam, siz bilirsiniz. Geliyorum. Tam base'lerinin üstüne doğru kafalarına. Ultisi yine bozuldu bu arada. Golü kes. İnce golü kes abi. <laughs> Çok iyi bir hareket oluyor ya bu. Direkt üzerine uçacağım adamların abi. Artık korkum morkum yok yani. At topu bana. Adamsınız lan. Timi kes abi. Tim çok iyi. Hemen ben sıradaki maçta devam edeceğim. Hatta bu adamlarla birazcık kasacağım. Şu anda yani seviyeleri de düşük ama çok iyi oynuyorlar bence. Hemen sıradaki maçta görüşmek üzere diyorum. Hemen sıradaki maçımızda devam ediyoruz abi. Ee, valla maçlar oldukça güzel geçiyor benim adıma. Çok kolay winler alıyoruz. Yanımıza gelen adamlar ne kadar tırt olursa olsun yapıyoruz bir şeyler yani. Valla karşıda iki tane yıldız güçlü var şu anda. Bu bize birazcık sıkıntı, sıkıntı çıkarabilir ve o Rico da ayrıca bir baş belası zaten. Alayım seni şuradan abi. Ulan internete ne oluyor? Bir saniye sakin ol. Sakin ol, iki yüz seksen dört canla kurtardık kentimizi. Bunun şerefine bence bir gol atarız. Şelicim, Şelicim sakin ol. Gideceğim gol atacağım sadece ya. Çok bir şey yapmayacağım yani. Korkmana gerek yok bu kadar dostum. <laughs> Adamlarla dalga geçiyorum ya. Enteresan bir şey ama dalga geçilecek yer değil bence şu an burası. Rakip oldukça sıkıntılı. Hadi Max'cim adamsın. Adı da neymiş ya? Feurey. <laughs> Deguşuk bir şeymiş. Ben direkt böyle uçarsam, hayatınıza böyle girersem ne yaparsınız? Bence hiçbir şey. Valla Max'cim atarsın artık o golde. Feuri ile işi götürdük abi. Gördüğünüz gibi maçlar böyle geçiyor. Hatta size hiç hız kaybetmeden eğer bunlar tik verirse diyecektim ki maalesef vermedi. Ee, Sıradaki maçta görüşmek üzere diyorum o zaman. Hemen sıradaki maçıma girişimi yapıyorum. Karşıda iki tane tank verdi. Eyvah eyvah. Hasar olarak da biraz azız abi. Bu tankları nasıl eriteceğiz hiçbir fikrim yok. Derken çok güzel bir atak yaptık abi. Güzel. Onu da kestik. Vallahi iki tankı birden yok ettik mettik. Biz ona bakarız. Şimdi tam uygun anı bekleyip harekete geçmemiz gerekiyor. Gençler toparlanın. Jesse sen yaparsın bir şeyler. Senden bekliyorum. Ya beni neden çekiyorsun bu tarafa doğru dostum ya? Vallahi direkt ben bunu yok etmek istiyorum. Golü kes. <laughs> Çok iyiydi. Çok bir an böyle ne olduğunu şaştım. Bir an baktım ayağıma top gelmiş. Ne oluyoruz lan dedim. Ben duvar yıkmaya çalışıyordum en son. Tamam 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 sakin ol sakin ol sakin ol. Seni de alayım şuradan. Gel bakayım buraya, seni de alırız. Almayız, tamam sıkıntı yok baba. Şimdi, şimdi best bir hareket yapmamız gerekiyor anlaşılan. Ama best hareket yapmam için benim adamlar biraz beni rahatlatması lazım. Şimdik. Vallahi heyecanlandım. Geliyorum. Hop. Güm. Golü kes. Bu kadar. Hani sabredeceksiniz abi. En uygun fırsatta tepesine çökeceksiniz bu adamların. Çok iyiydi abi. Çok iyiydi. Bayağı beğendim. Ee, hemen sıradaki maçımızda görüşmek üzere diyorum. Bay bay. Ya çıkış vermem gerekti ya. Abi artı elli kupanın toplumunu gösteremedim size. Çıldıracağım. Zaten öncesinde bir kere daha böyle çıkış vermem gerekti. Onun yüzünü onu da gösteremedim. elli kupa gördüm mü? Neyse. Ama bizim videomuz bu kadar değildi dostlar. Ben bunu altı yüz yapacağım. Siz de göreceksiniz. Hadi bakalım. Hemen şöyle tekrardan girişimizi yapıyoruz. Hadi bakalım, şöyle güzel bir win istiyorum. Oo, karşıda maalesef baş belası bir karakter var. Hayırlısı diyoruz abi. Yapacağız bir şeyler inşallah. Bizim adamlar iyiyse tabii ki hiçbir zaman sıkıntı çıkmaz. Karşımıza e, neydi bu arada, Surge gelse de bilmem kim de gelse hiç fark etmez. Bakalım abi. Valla bizim Colt iyi direndi. Helal olsun. Ya Mortis resmen ölüme gittin ya dostum. Zıpladığını görüyorsun adamın. Bir de ulti kastırdın adama. Şöyle önünü keseyim abi. Oraya gelip öyle kolay kolay gol atma var mı lan? Burası Çanakkale geçilmez. Aklınızı alırım sizin. Dur abi şimdi sakin olun. Ee, bende best hareket tükenmez dostlar. Siz rahat olun. Geliyorum. Alın topu gidin. Hop. Birazcık geriye atladım. Birazcık geriye atladım. Onun farkındayım. Ee, o hareketin yüzüne de maalesef şu anda golümüzü atamadık. Aha aha geliyorlar. Hadi abi. Keç adamsın lan. Çok milimetrik yakaladı abi. Helal olsun gerçekten. Valla bizim adamlar iyi direniyor abi. Benim gidip gol atmam lazım. Ee, tank olarak bu işi benim halletmem lazım. Gidiyorum. Beni kimse tutamaz. Ben bu şarkıyı çalmaya başladığım anda gol gelecek demektir abi. Ne oluyor gençler, ne oluyor? Bizim duvarı delmeye çalışıyor sanırım üsttekiler.
<laughs> Vallahi ne yapacağım bilmiyorum şu anda. Büyük sıkıntı. Aradan şöyle atarsam, kafasına da şöyle vurursam o gitti abi. O benim zehrimin içinde ölecek. Şu an gördünüz zaten sol üstte yazdı. Çok iyi be. Ulan o nasıl bir vuruş ya. Bir sakin ol, tamam. Git at abi golünü, git at. Onu ben tutarım. Hadi Mortis yaparsın. Adamsın. Adamsın adamsın. Ben zaten Surge'ü tuttuktan sonra adamın işi rahatlaştı baya. Ya o bedava yattık. Çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu bu. Dostlar özür dilerim. Özür dilerim. Siz bir adamsınız. Ben bir noob'um. <laughs> Abi bu çok e, kıyasıya bir maç geçiyor. otuz saniye yatar mıyız bence? Bence yatarız abi. Gelin yatalım. <laughs> Dostlar vallahi kusura bakmayın ama gerçekten riske atamayacağım ya maçı. Vallahi gideceğim şu köşeye yatacağım. Gelenin kafasına vuracağım yani. Haddinizi bilin lan. Gelin buraya. Gel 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 gel. Ya yavrum ya, gelemiyorlar da var ya. <laughs> Hop hop, oraya girme yok. Oraya girme yok. Oranın ben e, baş gardiyanıyım. Haddinizi bilin. Bu arada bizimki artistik bir gol attı. Çok da güzel oldu. Hemen sıradaki maçımıza geçiyoruz. Hiçbir yere ayrılmayın diyorum. Şöyle final maçımıza girişimizi yapıyoruz abi. Umarım bir sıkıntı çıkmadan sağ salim atlatırız diyorum. Bu arada oyunun sesi bayağı bir yüksekmiş maalesef. Ee, öyle girdik. Tamam, düşürdük şu anda. Konsantre olmam gerekiyor abi. Son maçımız. Bu bizim finalimiz. Gözünüzü seveyim. Hadi. Aha gidiyorum. Nereye gidiyorum be? Dur tamam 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 sakin ol. Sakin ol, sinirlerine hakim ol. Seni alayım abi şuradan. Güzel güzel. on numara beş yıldız abi. Atarsın o top bana. Ah ulan, atsan çok güzel olurdu be. Tamam abi, dur sakin olalım şimdi. Vallahi arkadaşlar artık maçın bitmesini istiyorum. Yeter ulan yeter diyor. Allah oto spam. Ya sen nereden çıkıyorsun be dostum? Hani diyorum ki direkt adamların üzerine atayım şu ikisini birden öldüreyim orada. Yemiyor abi ya. Tamam kestim. Ver o topu. Topu ver, topu ver, topu ver. Tamam, daha bir Allah'ın kulu tutamaz beni bu saatten sonra. Kimse tutamaz beni. Final geliyor dostlar. E, altı yüzün üstüne sonunda e, çıkarıyoruz. Çok güzel kupalar kastık. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hop. Ya oha be. Canlara bakar mısın? Aa! <laughs> Çok iyiydi. Çok iyiydi. Abi dans edelim. Harbiden var ya, böyle bir şey yok. Finale yakışır gidiyoruz şu anda. Adamların yaptığı hatayı gördünüz değil mi dostlar? Dalga geçerken <laughs> bizim adam geldi, üçünü birden kesti gitti yani. Ne yapıyorsun lan sen, herkesi yargılıyorsun. Dur tamam. Şimdi birazcık sakin olup adamların iki atak hakkı var şu anda süreye bakılırsa. İta, iki atağını da bertaraf edebilirsek, hatta iki hata gerek yok, ben direkt gidip lan son anda tuttu be.
Git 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 git. At aradan. Yemedi. Neyse neyse hiç sıkıntı yok. Bizim adam işini yaptı abi. Oradaki o hareketi gördünüz değil mi? Harbiden e, sen diye buradan tebrik ediyorum. Bu arada beş yüz doksan dokuzdum. Şöyle çıkışımızı verelim. Aksın bakalım son kupalarımız. yirmi dört kupa da buradan kastım. Abi bayağı bir kupa kastım. Gir çık gir çık oldu. Zaten siz gördüğünüz videoda e, beş yüz otuz üç beş yüz yirmi beş mi neydi zaten kupası. Oradan beri kasıyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bu sezon yirmi iki bin olacağım. Çıkar yolu yok başka. Bugün iki yüz kupadan fazla kastım abi. Ee, umarım ne diyeyim abi, <laughs> videoyu beğenmişsinizdir. Kalın sağlıcakla. Bay bay.
Oh yeah, everybody now.